Günün ilk karşılaşmasının mavi köşesi Muhammed Mert Savaş.
Adım Muhammed Mert Savaş. İzmir'den geliyorum. 61 kilonun bu seneki şampiyonu yine ben.
Merhaba, adım Ferit Ferdi Göktepe, lakabım Tarzan, Sivas'tan geliyorum. Rakibime başarılar dilerim. Ben savaşçıyım, savaşmak istiyorum.
Herkese bir kez daha iyi yıllar değerli izleyenler. Türkiye MMA Federasyonu'nun düzenlediği MMA Pro Lig'de ikinci ayağın eleme maçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Birbirinden keyifli maçlarımız olacak bugün Pro Lig'de. Şampiyonlarımızı belirleyeceğiz. Sıralamalarda kimler yükselecek, kimler düşecek, kimler Türkiye'de MMA'de zirveye çıkacak? Bunları öğrenmeye hep birlikte başlayacağız. Ben İzge Can Günal, bu maçların anlatımında sizlerle birlikteyim. Keyifli seyirler diliyorum. Birbirinden keyifli, birbirinden güzel, birbirinden heyecanlı MMA müsabakaları bugün sizlerle olacak. Zaten MMA Pro League organizasyonunun ilkinde de bu heyecanı hep birlikte yaşamıştık. İkincisinde de aynı şekilde heyecanı yaşayacağız.
Muhammed Mert Savaş
Muhammed Mert Savaş, Ferit Göktepe mücadelesiyle heyecan başlıyor.
ve rakibi kırmızı köşede Ferit Göktepe.
Sevgili Ali Hikmet Kürekçi, Oktagon'un içinde anonslarıyla bu gece sizlerle birlikte heyecanlı müsabakalar karşımızda olacak. 61,2 kilodayız. Tabii ki değerli izleyenler, her zaman tüm MMA dünyasında yoğun sikletlerden bir tanesi horoz siklet. 135 pound eğer yurt dışındaki organizasyonları daha yakından takip ediyorsanız. Ve bu zorlu siklette bakalım bu kez neler yaşanacak. Muhammed Mert Savaş ilk Pro Lig organizasyonunda Vais Satari ve İsmail Çelik'i mağlup etmeyi başarmıştı.
Ferit Göktepe.
Bakalım bugün de kazanabilecek mi?
Mavi köşenin yanındayız. Glorious MMA Fight Club sporcusu İzmirli antrenör Orcun Aylı. Profesyonel kayıtlara göre ilk maç. 21 yaşında, 62,2 kilogram ağırlığında, 1,76 cm boy uzunluğunda Türk sporcu Muhammed Mert Savaş. Rakibi kırmızı köşede Güray Fight Academy sporcusu antrenör Güray Sabuncu. Profesyonel kayıtlara göre 6 maç, 4 galibiyet, 2 mağlubiyet. 26 yaşında, 61 kiloda, 1,68 cm boy uzunluğunda Türk sporcu Ferit Göktepe. Ve karşılaşmanın hakemi Fırat Gök. Mücadele başlıyor.
Karşılaşmamızı Fırat Gök yönetecek değerli izleyenler. Muhammed Mert Savaş ve Ferit Göktepe karşı karşıya geliyorlar. Ferit Göktepe 4 galibiyet 2 mağlubiyetlik bir karneyle burada. Muhammed Mert Savaş'ın da 2 galibiyeti var kariyerinde. Bir önceki Pro Lig'de zafere ulaştığından bahsetmiştik kendisinin. 4 galibiyet 2 mağlubiyet, dünyada birçok arenada dövüşmüş bir isim.
Birinci round.
2022 yılının başında Vendetta 24'te İşfak Seyit'le karşı karşıya gelmiş.
Bu arada kayıtlara göre bir ufak yanlışlık Muhammed Mert Savaş'ın kariyerinde iki mücadele, iki galibiyeti var.
Zorlu bir rakibe karşı 3 roundun ardından mağlup olmuştu. Ferit Göktepe, namı diğer Tarzan, son maçında Rizin'de dövüştü. Mehman Mamedov'a kaybetti ama ülkemizi yurt dışında temsil etmeye de devam ediyor. Takedown'u bulmayı başardı henüz daha maçın başında Ferit Göktepe. Şu anda full guard pozisyonunda Muhammed Mert Savaş sırtı yerde. Sporcular buradan ne üretebilecekler göreceğiz. Tabii ki Vendetta'da dövüştüğünden bahsettik Ferit Göktepe'nin. Oktagonun ortasında Road to Vendetta Fight Nights logosunu da görme şansınız var. Türkiye MMA Federasyonu ve Vendetta Organizasyonu arasında, Bülent Sağlam arasında yapılan anlaşma sonrasında Pro Lig'de kendini gösteren beğenilen sporcular Vendetta organizasyonlarında da şans bulacaklar. Buradan sevgili Bülent Sağlam'a, tüm Vendetta ekibine bir kez daha selamlarımızı, saygılarımızı da iletelim. Bugün burada oktagona çıkan sporcular için de büyük bir fırsat tabii ki. Vendetta'da kendini gösterme şansı. Ferit Göktepe guardda çok ilerleme sağlayamadı şu ana kadar. Muhammed Mert Savaş da sırtı yerdeyken ne kadar etkili oldu tartışılır ama en azından rakibini kilitlemeyi başardı. Onu söylemek mümkün.
Fırat Gök'ün talimatları var. Pozisyonu geliştirmek gerektiği konusunda şimdi ayağa kalkmayı başardı. Ferit Göktepe, Muhammed Mert Savaş armbar'a doğru gidiyor. Bir slam'la oradan kurtulmaya çalıştı Ferit. Muhammed Mert Savaş armbar'ı bağlamak istiyor. Yeteri kadar yüksekte kalamadı dirsekte ve Ferit buradan şimdi kendini kurtardı. Yüksek pozisyonda vücudunu dikleştirdi. İki isabetin ardından side kontrole doğru geçmeyi başardı. Half guard'a dönmeye çalışıyor. Hatta full guard'a döndü. Muhammed Mert Savaş sırtı yerdeyken iyi bir savunma yaptı rakibinin geçiş hamlesine karşılık. Yumrukları kullanma çabasında Ferit Göktepe. Muhammed Mert Savaş.
Stop. Time stop.
Dizleri, kalçaları yukarıda görüyorsunuz.
Ama slam yok, unutma. Slam yok. Bir dahakine ceza puanı. Tamam. Time. Fight.
Evet. Fırat Gök'ten Ferit Göktepe'ye uyarı geldi. Yere sert vurdu rakibini. Slam'in kurallar dahilinde olmadığı ve bir daha yapması halinde ceza puanı alacağı iletildi. Aslında biraz da o slam sayesinde armbar'ın tüm etkisinden kurtulmuştu ama zaten yeteri kadar da yukarıda değildi belki Muhammed Mert Savaş'ın armbar denemesi. Şimdi ayakları üzerinde bir kez daha ve çok sert yumruklar, hammer fistler geldi. Sağ kroşe. Önce side kontrol, ardından full mount'a geçmeyi başardı Ferit Göktepe. İlk round sona ermeden bakalım buradan bir knockout'a gidebilecek mi? Şimdi yumrukları yağdırmaya başlıyor Muhammed Mert Savaş. Rakibine sarılma çabasında ama kendini aktif şekilde akıllıca savunması lazım. Yumrukları yağdırıyor Ferit Göktepe şu anda. Muhammed Mert Savaş kendini buradan kurtarabilecek mi göreceğiz. Hammer fistler üst üste geliyor. Fırat Gök pozisyona çok yakın. Yalnızca kapanabiliyor burada Muhammed Mert Savaş. Ferit Göktepe'den üst üste yumruklar yağmaya devam ediyor. Yerde çok zor pozisyonda Muhammed Mert Savaş ve Fırat Gök araya giriyor. Ferit Göktepe knockout'la kazanıyor.
Ve mücadele sonu.
Güzel bir karşılaşma. Yerde güzel bir mücadele özellikle. Ferit Göktepe ilk round bitmeden teknik nakavta ulaşmayı başardı. Ve böylelikle Pro Lig'de Horoz Siklet'te finale de yükselmiş oldu. Müthiş görüntüler. Fair play sporcular, antrenörler arasında.
Ve hakemler şu anda gereken bilgileri ulaştırıyorlar.
Birazdan resmi sonucu alacağız. Sevgili Ali Hikmet Kürekçi hakem masasından bilgileri aldı.
Ve değerli spor severler, kazanan birinci round 2. dakika 57. saniyede TKO ile kırmızı köşe Ferit Göktepe.
2 dakika 57 saniyenin ardından teknik nakavtla kazanmayı başardı ve adını finale yazdırdı Ferit Göktepe.